Merhabalar arkadaşlar, BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. Bir N B A bülteni playofflar ile beraber karşınızdayım. Kıymetli dostlarım, bu zamana kadar yapmış olduğum playoff e, kuponlarından sadece dün gerçekten çok ciddi <laughs> anlamda ters köşeye yattık. E, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. E, iddaa, bunu her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Size her zaman söylediğim gibi sonunda her zaman arkadaşlar iddiada kazanan e, bu büyük paralar olduğu için kasa olur. Bu yüzden arkadaşlar bu işi bir hobi, çok böyle e, ciddi olarak riske atıp elinizdeki ciddi paraları bu işe basıp hani ben tavsiye etmiyorum size. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu bir keyiftir. Maç takip etmesi falan benim çok hoşuma gidiyor. İşte ligleri takip ediyoruz, e, keyif aldığımız bir şey. Bu yüzden kıymetli dostlarım sizden ricam e, ne olursa olsun arkadaşlar bizler de analiz yapıp e, bir yerlere araştırıp sonuçlarını sizlere sunmaya çalışıyoruz. Hani e, lütfen dikkat edin, fazla böyle kendinizi ciddi paralara e, kaptırarak bu işlere sokmayın. Nacizane tavsiyem sizlere bu. Dün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok saçma sapan sonuçlar elde edildi. Hiç yenilmemesi gereken, yenim, yenilmemesi gereken takımlar yenildi. Şöyle bakıldığında arkadaşlar bakın yani hani gerçekten e, hayal kırıklığı oldu dün. Hiç umulmayacak takımlar e, maç verdi arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Ondan sonra e, yorumlarımıza geçeriz. E, bakın arkadaşlar, Milwaukee Chicago. Milwaukee yenildi arkadaşlar. <laughs> e, Boston, Brooklyn. E, Boston'la Brooklyn'de arkadaşlar uzatmalara gitti. Brooklyn ne saçmalık yaptı son o, oyunlarda durdu yani resmen. Bir tek dünün e, kazandıran e, yani beklenen sonucu olarak e, Toronto Philadelphia maçıydı. üç sıfırlık bir galibiyet serisi yaptı. E, gelelim arkadaşlar e, dediğim gibi bugüne. Bugün arkadaşlar ben e, sürprize yer vermeyecek şekilde e, iki tane banko maç seçtim. E, Minnesota Memphis maçını arkadaşlar bu arada gerçekten e, elim e, yani banko kuponu koymaya gitmedi. Bu yüzden Utah Dallas ve Denver Golden State maçlarını banko kuponuma yerleştirdim. Haricinde Minnesota Memphis maçını da ayrıyeten arkadaşlar yine sürpriz bir şekilde oynayacağım. E, dün değil evvelsi gün işte Minnesota Memphis maçını arkadaşlar e, maç sonu bir iki yüz kırk buçuktan alt sürprizinle iki nokta on beş e, tutturmuştuk tek maçtan. Bugün de öyle bir şey Minnesota maçı için sizlere sunacağım kıymetli dostlar. Öncelikle Utah Dallas maçıyla başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Luka Doncic Dallas'ın ilk iki maçında yoktu arkadaşlar, sakattı. Utah e, ilk maçı doksan üç doksan dokuz e, Dallas'ın evinde yendi. İkinci maçta arkadaşlar e, ilk yarıyı ciddi e, eksik, yani ciddi sayı farkıyla kapatıp bench'ten gelen iki tane oyuncuyla Dallas müthiş işler çıkartıp Utah'ı yendi arkadaşlar. Bugün e, Utah'ın e, kendi evinde oynanacak. Eğer ki e, Dallas ben bu e, seriyi geçerim bir üst tura demesi için bugün ciddi anlamda savaşması gerekecek arkadaşlar. Çünkü Utah'ın e, kadrosunda herhangi bir eksiklik yok. Luka Doncic de yüzde elli bir oynan-, oynayacak diye düşünülüyor. E, bugün ben bu maçın çok böyle yüksek e, sayılarda hani yüz on beş yüz yirmi sayılara çıkacağını düşünmüyorum ama arkadaşlar e, biraz bana baremler düşük geldi. E, bu maç taraftan ziyade arkadaşlar ben e, taraf sayı baremine gideceğim yine. Bu yüzden arkadaşlar e, hemen fazla uzatmadan size e, ben e, Utah'ın Dallas'a karşı arkadaşlar yüz altı buçuk sayıdan fazla atacağını düşünüyorum kıymetli dostlar. E, doksan dokuz buçuk oynayacaktım normal şartlarda. Sizden ricam arkadaşlar, eğer ki maçı takip ediyorsanız Luka Doncic oynayacak ise hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar nasıl gözüküyor, şüpheli mi değil mi diye. Eğer şüpheli gözüküyorsa arkadaşlar bu, bunu değiştireceğim çünkü. Arkadaşlar Luka Doncic şüpheli gözüküyor. Ben hemen arkadaşlar şöyle yorumumu değiştiriyorum. Arkadaşlar deplasman yüz sayı rahat atar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hele ki Luka Doncic oynarsa e, tek başına otuz sayı atar. Çünkü iki maçın acısını çıkartacaktır. Utah iyi defans yapan bir takım. Ama Dallas'ın da yüz sayı e, ortalaması zaten yüz on yüz on beş sayılarda e, yüz sayı rahat bulacaktır kıymetli dostlarım. Taraf bahsi e, oynamak isteyen arkadaşlara da şöyle bir tavsiyem var. E, on sayı fark yemez arkadaşlar Dallas. Bugün Dallas e, Utah'a karşı direnecektir söyleyeyim. Gelelim ikinci maçımıza, Denver Golden State. Arkadaşlar krallar her zaman e, yani altın çöpte olsa da biliyorsunuz arkadaşlar değeri her zaman vardır. E, ve Golden State Warriors da buraların takımı olduğunu gösterdi. Gerçekten e, Denver Nuggets hiçbir e, güç gösteremiyor arkadaşlar. Bu seride çok kötü durumdalar. Üçüncü maçlar bilirsiniz arkadaşlar. Bu serilerde e, direnç maçıdır. E, Denver'ın kadrosuna hızlıca şöyle bakıp ona göre arkadaşlar e, yorumumuzu yapalım. Ama bu turun e, tartışmasız favorisi arkadaşlar e, Golden State Warriors. E, Klay Thompson, Stephen Curry, e, Jordan Poole gerçekten müthiş işler çıkarıyorlar arkadaşlar. Yani biz playoff'un adamıyız resmen diyorlar. Ee, arkadaşlar Iguodala şüpheli gözüküyor. James Wiseman da eksik. Denver'da da arkadaşlar e, Michael Porter Junior ve Jamal Murray eksik gözüküyor. Denver Nuggets'ın kadrosuna baktığımız zaman arkadaşlar şöyle Bakalım e, arkadaşlar. Nikola Jokic, Jamal Murray, Will Barton, Aaron Gordon, Monte Morris. Arkadaşlar bu oyuncuların içinde bir e, yani iki tane fark yaratacak oyuncular var. Aaron Gordon'la Nikola Jokic. Arkadaşlar bu iki oyuncu da e, yani hele ki e, Nikola Jokic'ten ben yani ciddi bir e, fark bekliyordum ama hiçbir varlık gösteremediler arkadaşlar. E, Golden State'in kadrosundaki defans oyuncuları Nikola Jokic'i iyi kilitlediler. Bugün arkadaşlar Denver Nuggets e, ciddi uğraşacaktır. E, bir savaş verecektir bu maçı galip gelebilmek için. Ama ben Golden State'in arkadaşlar fişi bugün e, çekeceği kanaatindeyim arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Bugün arkadaşlar e, Golden State Denver maçından ben bir sürpriz bekliyorum. E, onu söyleyeyim. E, Golden State'in ortalama sayı baremleri arkadaşlar yüz yirmi beş kaç attı bakalım arkadaşlar, hemen şöyle yanıltmasın bizi. Evet, yüz yirmi altı yüz yirmi üç attı. Ondan önce yüz on üç attı. Yani bugün arkadaşlar Golden State'in kadrosunda eksik de yok. Ee, bugün yine sayı bareminden güzel yüksek sayılar çıkacaktır arkadaşlar. Ben e, Denver'ın iki yüz yirmi buçuk e, toplam sayıyı etkileyebilecek bir performans gerçekleştireceğini düşünüyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi iki buçuk sayıyı bugün geçecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. yüz on beş yüz yirmi o tarz bir sonuç bekliyorum. Evet kıymetli dostlarım, bu iki maç benim banko kuponumu koyacağım maçlar. Gelelim Minnesota Memphis maçına. Arkadaşlar Ja Morant, Bane. İlk maçta şöyle bir durum yapıldı. Adams'la başlanan ilk beş Minnesota için çok kolay ve e, tavrını tutamayacak bir e, kuruluma geçmişlerdi. Daha sonra bundan ikinci maçta döndüler ve Memphis bildiğin e, tecavüz etti Minnesota'ya. Zaten arkadaşlar Ja Morant, Bane bunlar gerçekten oyuna ağırlık verdi mi? Jaren Jackson Junior bunlar oyuna ağırlık verdiği zaman arkadaşlar Memphis'i tutabilecek yok. Yani gerçekten müthiş işler çıkardılar arkadaşlar. Hemen şöyle kadrosuna bakıp e, son maçta bir hızlıca yorumlarsak ondan sonra arkadaşlar bunu da size fikrimi söyleyeceğim. Arkadaşlar e, Minnesota'da eksik yok. Memphis'te de ciddi eksik yok arkadaşlar. Şöyle e, maçın şu son maçın e, bilgilerine bakalım arkadaşlar. yüz yirmi dört doksan altı biten maçta arkadaşlar. E, Ja Morant yirmi üç sayı, Jackson Junior on altı sayı, Bane on altı sayı, Tillman on üç sayı, Clark on üç sayı, Williams on üç sayı, e, Jones on sayı, Brooks, e, Dillon Brooks dokuz sayı, Melton yedi sayı. Bakın arkadaşlar yaklaşık sadece iki kişi e, sayıyı katkısı verememiş. Bu yüzden ekip olarak çok iyi oynamışlar. Edwards, Towns, Wright, Prince, Russell bunlar arkadaşlar Beasley, Beverley. <clears throat> Ciddi olarak e, ilk maçta müthiş işler çıkardılar ama ikinci maçta e, tokadı yediler. E, Towns'un Adams'a karşı ağırlığını hemen farklı bir sistem kurarak iptal etti. Bu yüzden arkadaşlar bugün e, maçın ben yine böyle e, Memphis tarafından yüksek skorlu biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, hemen şöyle biraz e, riskli bir e, şöyle yapalım. Önce arkadaşlar e, yine banko kuponuna koyacak arkadaşlar için yorumumu yapayım. E, ben bugün arkadaşlar Minnesota'nın bir varlık, ciddi varlık göstereceğini, defansif olarak da varlık göstereceğini düşünüyorum. Arkadaşlar ben Minnesota'nın bugün yüz yirmi sayı atacağını düşünmüyorum arkadaşlar. E, böyle bir yorumum var. Nerede? Ev sahibi. Evet, ev sahibi yüz on dokuz buçuk sayı atamaz. Deplasmanda arkadaşlar yine yüz yirmi sayıları bulur. Haricinde hocam sürpriz oynayalım derseniz arkadaşlar ben bu maçı gerçekten sürpriz gözüyle görüyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapalım. Şey vermişler mi? Vermemişler. Evet, alt üst. Hani alt bakalım. Yok, vermemişler. Arkadaşlar e, sürpriz kuponuna koyacak arkadaşlar içinde şöyle bir bakalım. Yani böyle mantık çerçevesi içinde. Ya ilk yarı arkadaşlar e, yine nerede bakalım. Şöyle bir şey de oynayabiliriz arkadaşlar. İlk yarı bir, ikinci yarı iki de e, denenebilir. Banko şey oynamak isteyenler arkadaşlar. E, sürpriz oynamak isteyenler de böyle bir şey yapabilir. Evet kıymetli dostlar, üç maçın üçünü de sizler için yorumladım. Kendinize çok çok iyi bakın. E, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız e, benim yorumlarımı e, hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, beğeni de unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diyorum. İyi geceler. İyi Ramazanlar.